Arkadaşlar hoş geldiniz. Size bugün bu tunus yakadan başlamalı, yaka düşürmeli tunus hırkanın yapılışını göstereceğim. Yaka düşürmesi yaptım. Yakadan başladım. Bu 8 yaşa göre istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sayılarını vereceğim. Bebe ipliği. Ben bunu 3,5'la yaptım. Biraz daha ince ipliği. Bunun bir tık kalın iplik. 4 ile başlayacağım. 84 zincir çekiyoruz. Tunus işi tığımıza 4 numara. 84 tane zincir çekip gelelim. 84 zincirimi çektim. Bakın burada zincirlerin arkasında yerler var. Buralardan ilmek çıkarıyoruz. Sonuna kadar buralardan ilmeği çıkaralım. Evet, 84 tane ilmeğimi çıkardım. Burada bir çekiyorum. İkincisinde baştakinde. Bunları böyle bu şekilde çift çift çekerek sona gelelim. Tunus işi yapanlar bilirler. Evet, size nasıl böleceğimizi söyleyeceğim. Bakın bu 84 ilmeğimiz. Arka 28 ilmek, kollar 9'ar ilmek olacak. Önlerde 15'er. Çünkü lastiğini sonradan yapacağım için hırkanın lastik sayılarını dahil etmedim. Şimdi bir aparat yardımıyla işaretler var. Onlarla işaretliyoruz. Bakın. Buradan 15 tane sayıyorum. 2, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bu iki tane de bizim arttırmamızın arasındaki olacak. 15'i sayıyorum. Bir arttıracağımız ilmeğin şeyin ortasından takıyorum. Bu iki ilmek artış için. Sağlı sollu arttırma yapacağız. 9 tane kol ilmeğimiz şu artışa dahil.
2, 4, 6, 8, 9. Bu artış olacak. Bunun arasına ilmeğimizi takıyoruz. İğnemizi takıyoruz pardon. Tekrar arkayı. Bakın buralardan artış olacak. İki ilmeğin arasına taktım ki sağlı solu arttırmamız belli olsun diye. Bunu iptal, bunu saymıyoruz artış olacağı için. 28 tane sayıyoruz. 28. Bir tane arttırma ilmeğimiz olacağı için bunun arasına aparatımızı takıyoruz. Tekrardan kolumuza 9 ilmek olacak. Bunun dışında bir tane de buraya takıyoruz. 15 tane kalmış olması lazım. 15. Bunlar arttırma ilmekleri. Bunları saymıyoruz bak. 15 burası olacak. Şu ikisi sayılmıyor. Bu 9 olacak. Şuradaki ikisi sayılmıyor. Birer tane 11 tane olmuş oluyor bunlarla. Bunlar sayılmayacak. Bu şekilde işaretlememizi yaptık. Şimdi biz size şu şekilde göstereyim. Buradan başlayacağız. Bu şekilde işaretlerimizi geçeceğiz arttırarak. Buradan arkanın, bakın şurası arka, arkadan 3 tane ileriye gidip geri döneceğiz. Bu 3 tane geri dönüyorsun, 3 tane geri dönüyorsun, 2 tane, 2 tane, bu şekilde yaka düşürmesini yapacağız. Öne kadar şu verdiğim sayılar adedince geriye dönüyoruz. 2 tane örüp geriye dönüyoruz. 2 tane örüp geri dönüyoruz. Bu şekilde yapacağız. Şimdi buradan başlayarak bu arka işaretinden 3 tane buraya gelerek oraya da işaret takabilirsiniz. Bakın size fikir olsun diye. Şu arttırma 3 tane buraya. Buradan geri döneceğiz. Tekrar 2 tane bu şekilde de yapabilirsiniz. Unutmamanız için. Şimdi buradan yapıp arka arttırmasından sonra bu 3'e kadar gelelim. Ben şimdi size arttırmayı da göstereceğim. Burada 15 taneyi örüyoruz.
Uzun şişle örmesi o kadar zor ki. Bakın bir tane kaldı. İşaretimin yanında. Buradan bu boşluğa alarak bir tane çıkarıyoruz. Şu ikisini örüyoruz. Tekrar buradan arttırma yapıyoruz. Aynı şekilde buraya da bunun yanı başından arttırmaları yapalım. Buraya gelince tekrar göstereyim. Bakın geldim arttırmaya. Şu aparatın yanından alıyorum. İki tane düzümü örüyorum. Yanı başından tekrar ilmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde işaretli yere kadar gidelim. Bakın işaretli yere geldim. Yine buradan arttırmamı yapıyorum. İki tane düzümü örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Buradan 3 tane sayıyorum bakın. 2, 3. İşaretimi çıkarıyorum. Ben size anlayın diye işaret taktım. Buradan ikisini birlikte çekerek geriye dönüyorum. Bakın. Şu 3 taneye kadar gelelim. Bakın arttırma yerine geldim. İşaretli yere. Şunu arttırmıştık. Onu saymıyoruz. Onun dışında 1, 2, 3 çekiyoruz. Ve buradan tekrar ilerliyoruz. Bakın hiç geriye gelmedim. Bu şekilde tekrar şu ikinin yanı başından her sırada arttırmamızı yapıyoruz. Gidişte, dönüşte değil. Buradan arttırmamızı yapıyoruz. İşaretli olan yerlerden arttırmalarımızı yapalım. Bakın döndüğüm yere geldim. Bunu alıyorum. Delik olmaması için bununla bunu birlikte çıkarıyorum. Bakın tekrardan işaret koymuştum. 2 tane yapıyorum.
Tekrar ikisini birlikte çıkarak başa kadar gidelim. Bakın başladığım yere geldim. Şuradan geriye dönmüştüm. Bunu alıyorum ikisini birlikte. 1, 2 yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Buradan biraz önceki işlemi burada yapıyoruz. Burası delik olmaması için bakın buradan alıyorum. Bir de buradan alıyorum. İkisini birlikte çıkarıyorum. Tekrar devam ediyorum. Geriye döndüğümüzde bakın giderken arttırmalarımızı yapıyoruz. Bu arttırmalarımızı unutmayalım. Hem gidiyoruz hem arttırmalarımızı yapıyoruz. Arttırma işaretlerimizin olduğu yerlerden arttırmalarımızı devam ediyoruz. Bakın yine geldim. Bu geri döndüğümüzde şu ikisini birlikte alıyorum. Buradan bir iki daha yapıyorum. Yine ikisini birlikte çekerek bunu ekran görüntüsü alırsanız benim üçüncü ikim. Sonra bu tarafa geçeceğiz. 2 tane 1 var. 4 tane 2 var. En sonunda da kalan ilmekleri yapacağız. Geriye döndüm. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, bu tarafa da geldim. Bakın 1, 2 de burada var. Gidiyorum geriye. Tekrardan bunu alıyorum. Bunu bu şekilde alıyorum bakın. Delik olmaması için çok da düzgün oluyor. Bu şekilde yine arttırma yerlerinde devam ediyoruz. Bakın bunları kolun, omuzun ne kadarsa santimi yaşına göre, çocuğunuza göre o kadar arttırmaya devam edecek. Bir kez daha göstereyim. Bakın sona gelince bu şekilde alıyoruz. 2 tane daha yapıp bunu çift alıyoruz bakın. Tekrar sona kadar gidiyoruz. Sona yine geldim. 1, 2, tekrar bunu alıyorum. Bakın. Bununla bunu birlikte alıyorum.
Arttırarak devam ediyoruz başa kadar. Sona geldim. Yine şu ikisini birlikte. Bakın burada kalmadı ilmeği. Buradan hemen dibinden arttırma yapıyoruz. Tekrar iki ilmeğimizi örüyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Bir tane daha örüyoruz. İkisini çıkarıp öbür sona gelelim. Evet, buraları geldik. Şimdi buradan bakın arttırma yapmıştık giderken bir tane bu tarafa geliyoruz. Şimdi tekrar arttırmamızı yapıyoruz. Ve pardon, şu arttırmamızı örüp tekrar bu arttırmamızı yapıyoruz. Arttırmaları unutmayalım. Buraya geldim. Bakın şu döndüğümüz yerleri bu şekilde çıkarıyorum ve devam ediyorum. Tekrar öbür taraftan bir tane ileriye gideceğim. İki tane birimiz var. Sonra 2 2 son ilmekler kalasıya kadar 3 tane 4 tane ilmeğimiz kalıyor. Bir kez daha bir yapacağız. Buraya geldim. Bakın. Bunu örüyorum. Pardon. Bir arttırmamızı yapıyoruz. Bir, ikincisinde bu ikisini birlikte alıyoruz. Bir tane daha buradan alıyoruz. Bakın. Çift çekip tekrar arttırmaları unutmayalım lütfen. Bu şekilde çift çift başladığımız noktaya kadar gidelim. Şuradaki ilmek fazlalığı size yanıltmasın. Buradan artış yaparak gittiğimiz için artışları saymadan bu tarafa geçiyoruz. Şimdi tekrar bir tane geçiyorum. Aynen bunun ikisini birlikte alıyorum. Bakın sürekli aynı işi yapıyorum. Buradan arttırmamı yapıyorum. Gidişlerde arttırmaları unutmayalım.
Sona kadar gidelim. Yine geldim. 1, 2. 2 ileri gittim. Artık 2, 2. Bakın sonda 3 ilmek kalasıya kadar 2, 2 buradan ve buradan ilave edelim. Bakın dönüyorum. 3 ilmek kalasıya kadar aynı şekilde gidelim. Arttırmaları unutmayalım her seferinde. Devam edelim. Evet, sona geldim. Tekrar bunları çift alıyorum. Bakın 3 tane kaldı. Bu üçünü de örüyorum tek tek. Ve geriye doğru çıkıyorum. Sondaki üçü de bu şekilde. Artık geri dönmelerimiz bitti. Bunu aynı sistemi yapıyoruz. Bu şekilde arttırmalarımızı devam ederek hangi yaşa göre yapacaksınız? Arttırmalarınızı ona göre yapın. Bakın arkadaşlar, yaka düşürmemizi yaptık. Ben bunu kapşonlu yapacağım. İlmek çıkararak burası 18-19 santim olasıya kadar öreceğim. Bu 8-10 yaş. Bu da 6-8 yaş. Bunun santimi daha az. Bunun arttırmaları bitti. Sipariş üzerine yapıyorum. Bu şekilde hiç arttırma yap. Buradan dönüş yapmadan buradaki mezur alanı ölçüp bedene göre, beden ölçüleri var. Ona göre ölçüp örün. Sayı versem şiş iplik uymuyor. Eliniz uymuyor. Arkasının genişliğini ölçün. Ona göre ölçtüğünüzde buranın santimiyle buranın santimi farklı çıkar. Çünkü yaka döndüğümüz için, düşürdüğümüz için yakayı burası daha kısa. Yani buraya ölçerek çocuğunuza göre yapın. Şimdi bunun tamamlandığı için Direkt önü bırakıyorum. Önce kolları yapacağım. Bakın kolları da şu iki arttırmanın arasından 3 zincir çekiyorum. Dikiş payı koltuğun altı kasmaması için aynı sistemle başladığımız şekilde buradan devam ediyorum. 10 sırada bir eksiltme yapacağız. Kolun bileğine doğru, yani bedenine göre bakın 10 sırada bir eksilteceğiz. Çok bilek ağzı bol olmaması için. Sona geldim. Sonra da 3 tane bakın buradan 1, 2 zincir çekiyorum. Bu ilk zincire bir tane daha, 1, 2, tekrar ilk zincire 1, 2, 3 tane daha arttırmamızı yaptık. Bu şekilde sıra başına varıyoruz. Size 10 sırada bir eksiltme nasıl yapacağınızı göstereyim. Bu baş ilmeği değil, bu ikisini birlikte alarak eksiltmelerinizi yapın. 10 sırada bir. Bileğine kadar yapıp gelin, bedene göre, kolunun boyuna göre yapıp gelin, bedende buluşalım. Kolları yapıp gelelim.